Selamun aleyküm arkadaşlar.
Selam. Aleykümselam.
Yorumlarda aleyküm selam yazabilirsin. Tabi yorumları açık bırakırsam sizlere bahçemi tanıtacağım. Şu an söylemiştim size shorts'ta.
Lütfen tanıtmışsın. Lütfen tanıt.
Onu sildim.
Lütfen tanıt.
Anne sildirdi. Bu sefer bahçeyi detaylı tanıtacağım.
Lütfen tanıt.
Oo, narlar var. Nar nar. Güzel yetişsin.
Demek burada.
Toplarız.
Demek burada büyütüp buradan topluyormuş.
Kimler? Arkadaşlar aşırı dik bir yerden gidiyor. Şuraya basma, işe düşebilirsin. Böyle burada akşam sefası çok var. Nereye adım atarsan akşam sefası görebilirsin. Buradan şöyle arkadaşlar bakın. Şu eve bakın bakın. Şu balkona %100 hırsız girebilir. Hatta belki girerim ben. Yorumlarda yazarsanız.
Kapı
Böyle.
kapı kolu var.
Arkadaşlar bu nasıl balkondur?
Ama içeride kapı kolu var.
Burası son taraf.
Buradan nereye çıkabiliriz?
Böyle.
Evet arkadaşlar, doğru.
Aa, açılıyor.
Kapıda olsa da ben atayım.
Arkadaşlar açılıyor.
Kapatıyor.
Burası. Hayır, kapanmıyor lan. Arkadaşlar.
Açı tarla sürdün.
Zor açılıyor ve zor kapanıyor.
Açı tarla sürdün. Kapıyı kapatırken tarla sürdü sordum.
Oğlum Amazon ormanlarının.
Honda, Honda.
Ay konuşamadım. Amazon ormanında mıyız?
Honda, Honda.
Şimdi en alta kadar ineceğiz Yiğit.
Honda, Honda. Honda, Honda, Honda.
Hatta belki bir yerden gireriz.
Bir. Ama buradan inemeyiz.
Başka bir yerden çıkarız.
Buradan inemeyiz. Çıkamayız buradan çünkü.
Evet.
Çünkü baksana dümdüz.
İnersek düşebiliriz yani.
De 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 de.
Arkadaşlar böyle
De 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 de.
kaydıraklar falan var. Böyle. Böyle işte.
De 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 de.
Şimdi en alta ineceğiz.
Kaya amca.
Yiğit görünmüyorsun işi ya. Konuş arkadaşlarla.
Arkadaşlar siz bu şarkıyı biliyor musunuz? Bakkal amca, bakkal amca. Biliyorsanız yoruma like atıp abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın.
Arkadaşlar bildirim dediği zil tuşuna basmayı unutmayın yani.
Ama ben bildirim diyorum arkadaşlar.
Ne? Zil tuşuna basıp Zil tuşuna basıp orada siyah olanı işaretlemeyi unutmayın. Yani tümünü işaretlemeyi unutmayın.
Sitosu bildiğinin tuşu yani. Arkadaşlar.
Evet, onun gerçek adı.
Bildiğinin bir
Ben ara sıra bildirim diyorum, ara sıra da zil tuşu diyorum.
ne
Zil tuşuna Aras diyordu. Ben oradan dolayı yaptım.
Akşamın adresi bu.
Bu arada şu karşıda köy var.
Akşamın adresi bu.
Evet.
Oh.
Evet, hatırlamıyor musun?
Yok. Ben alttan girip çıkabilirim.
Böyle arkadaşlar.
Alttan girip çıkabilirim ben.
Şöyle.
Koş koş.
Böyle arkadaşlar. Yok yok, koşma. Gel şuradan çıkacağız.
Nereden?
Sen kapıyı tut, ben arkadaşlarla birlikte oradan çıkacağım be.
Ben bakıyorum.
Yiğit. Arkadaşlar. Burası çok kötü. Hırsız var galiba. Ne hırsızı, o kadar da abartmayalım.
Buraya yüzlü hiç kimse giremez. Baksana. Kapını komple. Değil mi?
Kafam çarpacak sandım. O kadar alçak. Kapı. Benim boyum 1.36 ya da 1.37.
Oradan bir anne ve baba bile giremez. Oradan.
Babamın boyu 1.76 filan.
Anne de
Babam hiç giremez.
şöyle
Annemin boyu da 1.50 küsür filan.
neydi?
Ama buradan çıkabilirim. Buradan sizlere göstereceğim. Oğlum buranın bodrumu en azından daha iyiydi. Lan ben buranın karşısını bilmiyorum. He blok. Ha tamam, biliyorum. A101 var burada da.
Hadi gel.
Kapı tıklayacağım.
Ben gidiyorum.
Dur dur. Arkadaşlar kapıyı çaldım. <laughs> Bas, bas, bas. Kapı çaldım. Kapı çaldım. Kapı çaldım deyince de kapılarını çalmadım yani. Tıklattım o kadar.
Ne güzeldi.
Evet. Arkadaşlar bizim bahçemiz böyle bir yer.
İkincisi ters yaptık. İkincisi ters yaptık arkadaşlar.
Hatta biz binanın en üst katına çıkacağız sizler için. O kadar uğraşıyoruz.
Hangi
Bizim bina.
binanın?
O kadar uğraşıyoruz yani.
Ama merdiven ne?
Evet arkadaşlar, merdivenden çıkacağız.
Ama koşmadan.
Sizlere bisikletimi de göstereceğim.
Ben de
Ama 3 like, 3 abone ve 5 like gelirse yeni toplam 8 tane 8 ediyor. Sizler için böyle zorluklara katlanırız. Adamsınız, kralsınız, iyi ki varsınız. Sizi seviyorum arkadaşlar.
babası da buradan uzandık.
Niye? En üstte hapishane gibi bir yer var. Oraya vardık mı? Arkadaşlar. Kapı açık değil. En üstte varacağız birazdan. Burası çok yüksek değil. Hayda. İçimi bir korku sarıyor arkadaşlar. Lan. Kilim var. Arkadaşlar. Göstereyim. Arkadaşlar şöyle bir yer. Orayı da sizler için göstereceğim. Aşırı korkuyorum. Ama yapacak bir şey yok. Şöyle çıkıyoruz. Bisikletler var. Tavan arası böyle. Acilen iniyorum arkadaşlar. Böyle bir yer. İyi ki en üst katta oturmuyorum. Yoksa böyle korkunç manzaralarla her zaman karşılaşabilirim. Asansörden mi insek? Yok, ben eğer her katı yürüyerek ineceğim, her katı yürüyerek çıkacağım dediysem sözümde durarım arkadaşlar. Bizde yalan yok.
Az önce motor geçti. Sesini muhtemelen duymuşsunuzdur. Şu an çok da yüksekte değilim tahminlerime göre. Evet, bizim katımız bir aşağı kat. Biz birinci kattayız. Buranın giriş katında hiçbir daire yok. Sadece asansör var.
Evet.
Yani öyle bir yer.
Evet. Sen.
Şimdi bir de Bodrum'a ineceğiz. Yani -1.
Buldum da. Buldum da.
Bodrum'u da sizlere gösterebilirim.
Buldum.
Ama like gelirse like'larınızın bayağı fazla olması gerek.
Buldum gerçek. Sen.
Ben gene yapmaya çalışacağım. Korktuğum yerlere gireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ev var ve kapısı açık. Ev var. Ev var. Ev var arkadaşlar. Ev. Yiğit ev var ve kapısı açık. Arkadaşlar. Aşırı kötü. Sen orada kal, ben ineceğim. Arkadaşlar. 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 Nefes nefese kaldım ya. Aşırı korkunç. Aşırı korkunç. Bu arada bugün Türkiye-Gürcistan maçı var. Türkiye'yi umarım yener. Bu arada Azerbaycanlı kardeşlerim, seviliyorsunuz. Arkadaşlar ışık yandı. Adam beni fark edebilir. Oraya kadar girdim neredeyse. Ufak adımlarla ilerliyorduk. Acilen yukarı çıkmam gerek. Işık yandı. Daha çalma kapıyı. Bekle bekle. Arkadaşlar ben oraya inip kimse var mı diye bağıracağım. Orada eğer I see you diye bağırırsam çünkü aşırı korkarım. Adam sesi geldi.
Bir şey olmaz ya. Ya sus ya. Çok orada kal.
Adam hey dedi. Bas. Adam hey dedi, duydun mu?
Aa.
Ben anam altıma işiyorum.
Aa. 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 Arkadaşlar aşırı korkunçtu. Aşırı korkunçtu. Aşırı korktum. Yiğit sen de inecek mi?
Yok.
Arkadaşlar merak etmeyin.
Hadi başlayalım.
Ben yanınızdayım.
Başlayalım. Başlayalım.
Hayır. Bodrum'a. Sana hey birader. Adamlara iyice dans ediyorum valla. Yani dans ediyorum derken
Bahçeye çıkalım ya. Hadi bahçeye çıkalım.
anladınız siz.
Bahçeye çıkalım.
Uğraşıyorum yani.
Bahçeye mi lütfen?
Yok.
Bahçeye
Arkadaşlar o Bodrum'da bizim kapıcı falan yaşamıyor. Başka bir adam yaşıyor. Adam resmen orayı sahiplenmiş. Aşırı korkunç. Adam şu an birden şuradan çıksa var ya ben aşırı korkarım arkadaşlar. Ben vallahi aşırı korkarım. Bu arada yorumlarda hangi burç olduğunuzu yazın. Ben balık burcuyum. Mart 2017 17 Mart'ta doğdum. Yani 8 yaşındayım.
Bahçeye çıkalım ya.
Bu arada bugün Aras'ın doğum günü.
Bahçeye.
Onun doğum gününü kutluyorum.
Bahçeye çıkalım. Bahçeye çıkalım.
Bir de beni izleyenlerin doğum günü ise onun da doğum gününü kutluyorum.
Bahçeye çıkalım.
Biz tekrar bahçeye çıkacağız. Şu an dakika 14.
Şimdi.
Sizlere söylemek istedim dakikayı. Dakikayı merak edenler varsa diye. İnanmayanlar baksın. Sessiz ol. Arkadaşlar siz yorum yazabilirsiniz. Onların sesi duyulmuyor çünkü. Ama bizim sesimiz duyulur. Yiğit ben kapıyı azıcık kapatıyorum. Tamamen kapanırsa bana diyebilirsin. Aa, altıma yapacağım arkadaşlar. Kimse var mı? Bas. Yiğit çık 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 çık. Kimse var mı dedim. Yiğit gel. Kapı açık.
Aşırı korkunç. Aşırı korkunç. Bahçeye giriyorum ben gene. Kal azıcık bahçede Yiğit.
Evet. Stop. Stop burada. Stop. Stop burada.
Onu bir yere sakla. Aa bak şurada da var.
Aa evet.
O başıboş duruyor.
Ama patladı sarı biliyorum.
Ver bana onu.
Ayşe mi?
Ya bu balon gibi ya.
Patlak mı? Neyse. Alırım yine de. Yere düşmesin oğlum.
Bir tanesi senin, bir tanesi benim değil mi? Hı. Uf. Çalı. Minik bir şey var.
Çok vardım bu şişti.
Battı. Arkadaşlar, sizler için buradaki iki kaydıraktan da kayacağım.
Yani
Kız için mor, kız olanlar için mordan, erkek olanlar için de yeşilden. Ben erkeğim. O yüzden tabii ki de önce yeşilden kayacağım.
ben de erkeğim. Ben de erkeğim arkadaşlar.
Sinek var. Kara sinek. Bu arada burası aşırı hızlı kaydırıyor. Oh! Omzum kopuyordu.
Yani bu şimdi.
Aşırı hızlı. Bu sefer de önden sen kay. Arkadaşlar aşırı korkunçtu. Adama vallahi biz hey diye bağırdık. Adam da bağırdı. Burası döndürdüğü için o kadar da hızlı kaydırmıyor tabi.
Adam sıra değil mi?
Bahçe vlog gelmesini istiyorsanız.
Adam sıra
Bu arada bahçe vlog mu, oda vlog mu?
adam sıra
Vlog mu?
dedi mi?
Yok. Onu yazın. Oda vlogsa oda yazın. Ya da direkt oda vlog yazın. Bahçe vlogsa da bahçe ya da bahçe vlog yazın direkt. Yazmaya üşenmiyorsanız tabi bahçe. Arkadaşlar kapıyı kapatıyorum. I see you. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de zil tuşuna basmayı, yani bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimlere tekrar basıp, yani zil tuşuna tekrar basıp
Bitti mi?
Tümünü yani siyah olanı işaretleyin.
Bitti mi video? Video bitti mi?
Anında tüm videolarımızdan haberdar olabilirsiniz.
Bitti mi video?
Kanalımı ziyaret etmeyi unutmayın. Şurada bir tane düğme var.
Ha böyle.
Orada benim kanalım bulunuyor. Oraya girin. Oradan abone ol yazısına basın. Ve videolarıma bakabilirsiniz. Görüşürüz.